E, taşçeviren e, dünyanın pek çok yerinde karşımıza çıkan bir tür. E, ülkemizde de diğer bölgelerde de görülüyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de var. Diyarbakır'da uzun yıllardan beri biz taş çevirenleri özellikle su kıyılarında, nehir, göl, gölet ve dere kenarlarında görebilmekteyiz. Taşçeviren ismini yaptığı eylemle e, almış bir tür. E, su içinde özellikle kıyıda bulunan taşların altına saklanmış olan su böceklerinin e, buralarda olduğunu bildiği için taş çevirenler taşı çevirip bu böcekleri tüketiyorlar. Bunların aşırı üremesinin önüne geçerek çevrede mevcut olan doğal dengenin e, korunmasına çok önemli katkıları var. Yalnızca böcekleri tüketmiyorlar tabii. Midye gibi, salyangozlar gibi kabukluları da tükettiklerini biliyoruz. Tabiatta önemli bir işlevi yerine getiriyorlar ve bunların yayılış alanlarına baktığımız zaman taş çevirenlerin kimi yerlerde e, kutuplara kadar uzandığını, göç ettiğini biliyoruz. Hem kuzey kutup noktasına hem de güneye doğru göç edip oralarda da üremelerini yaptıklarını biliyoruz. Bu önemli nadide tür su kuşu gagasının yapısıyla, bacağının yapısıyla rahatlıkla ayırt edilir. Yaşatılabilmesi için özellikle su sistemlerinin kirletilmemesi lazım ve küresel ısınmaya bağlı olarak da meydana gelen E, kuraklıkta bunlar çok etkilenecekler. O yüzden su sistemlerinin korunması, bunların yaşaması, biyoçeşitliliğin yaşaması açısından büyük bir öneme sahip. E, tüm doğa severlerin, vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyet gösterip bu türü avlamamaları e, beklenmektedir.